Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Şöyle bugün Firoze ve Ariç Fatma okula gitmediler. Nedeni şu arkadaşlar. Firoze'nin çok ateşi var. Kendisi hiç iyi değil. O yüzden bugün hem doktora götürülmesi lazım. Hem de evde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok derken yani yağımız bitti, sıvı yağımız, şekerimiz sadece bir paket kaldı. Ondan sonra çay desen çok az var. Ondan sonra ne bileyim hani bayağı bir eksiğimiz var. Aslında bizim hem doktora hem de şeye gitmemiz lazım. Erzak almaya, market alışverişine ama zannedersem Firoze iyi değil, ben gidemeyeceğim. Zaten çocukcağız maalesef uyandığından beri arkadaşlar uyuyor. Hiçbir şey yemek istemiyor canı. İlaç vardı evde, ateş düşürücü, onu içirdim. Ondan sonra işte dedim hani bir şeyler ye, çay prata çok az yedi. Ondan sonra ras ye dedim, hani başka bir şey aldırayım. En son bisküvit aldırdım, onunla beraber biraz kahvaltısını yaptı, çay ve bisküvit ile arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şey yemek istemiyormuş. O yüzden dua ederseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi çok halsiz, kendini iyi hissetmiyor. Diğer çocuklar dışarıda oynarken o içeride uyuyor arkadaşlar. Şöyle yapalım, ben en iyisi Rana'ya diyeyim arkadaşlar. Hani sen git markete bir güzel alışveriş yap. Çünkü evde bayağı bir eksiğimiz var. Malum ben de gidemeyeceğim. Gitsem de zaten hani Rabia yengeyi tamam bırakacağım Firoze ile Fatma'yı ama içim rahat etmeyecek. En iyisi böylesi daha iyi. Doktor işinde tabii market alışverişinden önce de doktora getirsin Firoze'yi. Doktora götürelim. Ondan sonra ilaçlarını alalım. Ondan sonra inşallah market alışverişini yapsın. Çünkü dediğim gibi evde bayağı bir eksik var. Daha sayamadığım. Mesela baklagillerden hepsi bitti arkadaşlar. Yapacağım zaman marketten aldırmak zorunda kalıyorum. Ve böyle daha pahalıya patlıyor her gün her gün marketten almak. Toplu alınca yine ucuza geliyor, iyiye geliyor. O yüzden market alışverişini yapmamız lazım. 20 gün falan oldu. 20 gün önce biz market alışverişimizi yapmıştık. Sadece şehriyelerden var. Ondan sonra birkaç baharat paketi var. Onların dışında bir şey kalmadı evde. Çay, şeker, yağ, tuz, baklagillerin hepsi bitmiş durumda. Öyle. Dediğim gibi yani bilmiyorum Firoze'ye ne oldu ama çok yüksek ateşi vardı dün akşamdan beri. Sabah kalktığında da bayağı bir yüksek ateşi vardı. Okul saatinde Rabia yenge beni uyandırdı. İşte zaten biliyorsunuz onun da çocukları okula gidiyor. Ben uyandığımda onu uyandırıyorum. O uyandığında beni uyandırıyor. Ondan sonra bir baktım Firoze'nin çok ateşi var. Uyandırmaya çalıştım, uyanmadı. Anne işte karnım ağrıyor, anne başım ağrıyor falan dedi. Ben de sabah saatlerinde ona güzelce bir masaj yaptım. O yüzden okula gönderme de iptal oldu arkadaşlar.
O zaman şimdi ben gidiyorum. Rana'ya söylüyorum. İlk önce hemen Firoze'nin ilaçlarını alsın. Ondan sonra ilaçlarını aldıktan sonra market alışverişine gitsin arkadaşlar.
Evet, şimdi ben buraya geldim. Şu anda. Yar 5 kilo na oil de dena. Şan. Şan 5 kilo oil de dena. İlk önce yağda başlıyoruz.
2 kilo बड़ा
कोई और देख लो।
बाकी निज़ाम देख लें आप।
5 kilo çini. Şeker de aldım 5 kilo. Ondan sonra yağlar başkaları da var ama biz bunu kullanıyoruz. Bu sadece 2 tane var. Bunu alacağım ben üzere. Bu arada burada karabiber gibi ilaçı diyorum. Bunu alacağım. Onun üzerinde mercimek, başka Surf kar dena, 600 ke kar dena. हाँ, böyle sabun, sabun nerede? Biz kullandıkları o da bende yok. 3 tane bunlar da alacağım. Başka वो बच्चों वाले नहीं ये एक कोई और bu çocuklar da geldi. Ben 15 gün ya da 20 gün oldu ben yaptım. Birazdan और lemon max बड़ा बड़ा नहीं है, büyük yok. 1, 2, 3, 4. O zaman bunu alacağım. 7 tane. Başka şampuan zaten ben aldım. एक baby soap white वाला।
Bu sadece yağ bitti olduğu için ben başka şeyler de aldım. Başka bir şey bence ihtiyacım yok. Bir de başka tuz. Evet. Tuz oluyor. İki tanesi bu. Başka ne alayım? Hani patti, çay, tapal, çay yok. Başka ne alayım? Ha. Bisküt falan almayacağım. Ha, bizimki de bitti oldu. Bu sefer bunu alacağım. Bir de bu. Ya ne düşüyorlar? Koy bari. Sünger alacağım. 1, 2, 3, 4. Deterjan da aldım. Başka. Tamam, bu eksik şeylere ben aldım. Başka şeyler evde zaten var. Tamam, bu kadar.
Bu ne?
Bu neyi aldım desem?
Neden bu kadar geç geldin?
Geç gelmedim. Biraz çok geç oldu.
Neler neler aldın?
Sen ne yazdın? Hepsi de bu şeyler aldım.
Göster bakalım.
İlk önce çok önemli bir şey bu.
Deterjan.
Deterjan. Songül.
Bulaşık süngeri.
Songül abla.
Aa, bunlar neden böyle küçük?
Bu küçük aldım ben.
Küçük küçük neden aldın ya?
Daha hepsi küçük almadım bak.
Ah, patlattım poşeti. Bir tane büyük almışsın işte.
Bak bu büyük. Bir tane bu büyük.
Tamam, yere koy Rana, ne yapıyorsun?
Ondan sonra ne var ne yok.
Başka ne aldın?
Bu,
Diş macunu, sabun, yine diş macunu.
bu, bu, bu.
Çocukların diş macununu aldın inşallah. İnşallah unutmadın.
Aldım aldım aldım. Çocuklar da zaten iki tane aldım. Bu arada büyük yoktum ben, o yüzden küçük aldım. 7 tane.
Göster bakayım. Bu da bulaşık süngerleri kadar elimin içine bakın sığıyor.
Ama büyük yoktu. Bir tane şey yok. Sadece bir tane.
Ne yok?
O şey patti.
Çay yok mu? Ama çay çok önemli. Çayı neden almadın?
Yoktum ya, ben ne yapayım? Ben buradan alacağım.
Bizim kullandığımız markanın genelde çayı bulunmuyor.
Bu aldım.
Çocukların diş macununu bir göster ya.
Ondan sonra
Nerede? Kutusu burada. Diğeri nerede? Muzlu diş macunu. Muzlu arkadaşlar.
bu
Mercimek, tuz. Sıvı yağ tabii ki de.
sıvı yağ,
Burada tuz yeniden.
tuz,
İki tuz mu aldın? Kaç tuz aldın böyle?
iki tane şeker.
Şeker. Efendim aşkım? Küçücük değil mi bunlar? Küçücük. <sighs> Şampuan falan almadın ama.
Bu kadar değil. Ha?
Şampuan.
Şampuan ben oradan aldım ya, sana söyledim ben.
Nereden?
Sipariş ettiğimde o.
Ha, oradan, evet, uygulamadan.
Ondan sonra shampoo da aldım.
İyi yaptın bu defa şehriye almadın çünkü şehriye var zaten. Bunların bir markası bir tanesinin başka, diğerlerinin başka, neden öyle?
Ya o yok. Yani bu şu an bizim kullandıkları.
Sen sadece bir tane mercimek mi aldın?
Sen dedim o şey,
Hani nerede siyah mercimek falan?
sen dedim o şey oluyor çeneni dal. Sen dedim o var bir tane. Bak ya. Ben ağlıyorum, kaçıyorum, ne yapıyorum? Bilmiyorum ne yapayım.
Ay Rana, çocuklara da bir şey alsaydın ya gelirken.
Ya bütün, sen dedim bütün bunu yedirdim bunlara.
Marketten geldin.
Hem de bak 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 bak.
Zaten yiyorlar da markete gittin.
Markete gittim. Böyle dişlere bak.
Ay Emre. Ama elimin üstüne nasıl oturdu arkadaşlar.
Bak.
Anlatamam size. Ay Muhammed Emre ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Bak bak. Burada dişler bak.
Ay biliyorum. Biliyorum, sinir etme beni. Çocuk bunlar yiyince tabii ki de dişlerimizde oluyor biraz. Elim kırmızı oldu arkadaşlar. Pantolonuna sürttü elim bayağı bir.
Neyse en azından alışverişimiz oldu yani. En azından marketten almamıza gerek kalmayacak buradaki marketten. Toplu bir kere geldi. Ben bunları birazdan yerleştiririm. Bu arada Firoze'ye ilaç aldın. O ilaç iyi yani bayağı, ben onu anladım. Firoze'nin biraz ateşi düştü. Bir şeyler de yedi. Rana sana diyorum.
Ne?
Firoze'ye diyorum aldığın ilaç iyiydi.
Hı.
İçtiğinden sonra biraz kendini iyi hissetmeye başladı. Hamdolsun. İnşallah sabaha kadar iyileşir.
Sabah ben onu yeniden göstereceğim.
Evet. Muayeneye değil mi? Tamamdır o zaman. İnşallah. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzu kapatıyoruz.
Tamam şimdi.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bunlara banyo yaptırdım.
Evet. Görüşmek üzere.
İyi yaptım ya. Hmm.